Başkan Muhittin Böcek'in her ilçeye bir kreş sözü vardı. Bunu teker teker yerine getirmeye de devam ediyor. Ve Gazipaşa kreşimiz de açıldı. Şimdi hep birlikte haberimize bakalım.
Başkan Muhittin Böcek'in her ilçeye kreş sözü bir bir yerine geliyor. Çocukların nitelikli eğitim alabileceği, ailelerin çocuklarını rahatlıkla bırakabileceği modern kreşimiz Gazipaşa'ya çok yakıştı.
Öğrenci kabulümüze başladı. Kapasitemiz 6 sınıf, bir yemekhane ve oyun parkından oluşmakta. Fazla talep var, değerlendiriyoruz. Ücretimiz halka düşünüldüğü için çok cüzi bir miktar. Herkese hitap edecek şekilde. Güvenli, huzurlu ve sağlıklı bir ortam için çocuklarınızı güvenle gönderebileceğiniz kreşimize bütün halkımızı bekliyoruz.